Herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Yeni bir video. Şimdi arkadaşlar yeni bir haber var Grubhub'la ilgili. Amerika'da biliyorsunuz delivery işi, yani yemek dağıtım işi denilince ilk akla gelen DoorDash ve Grubhub. Grubhub'la ilgili bazı yeni bilgiler var arkadaşlar. Grubhub satıldı. Daha doğrusu başka bir şirkete devri bugün gerçekleşti. Peki bundan sonra ne olacak? Grubhub'la biz çalışmaya devam edebilecek miyiz? Yani e, para kazanmaya devam edecek miyiz? Yoksa e, bu Takeaway, e, Takeaway e, adlı şirkete katıldı arkadaşlar. Yoksa biz bu Takeaway şirketiyle mi devam edeceğiz? Application ne olacak, e, değişecek mi vesaire. Bunların hepsine e, Grubhub cevap verdi arkadaşlar. Değişen hiçbir şey e, olmayacağını iddia etti. E, şu anda da ekranda görüyorsunuzdur e, bilgiyle ilgili, yaptığı açıklamayla ilgili. Şimdi neden katıldığını e, gelince arkadaşlar şöyle söylüyor Grubhub. E, bu Takeaway e, şirketi e, Birleşik Krallık, yani e, Birleşik Krallık'a ait bir e, şirket arkadaşlar. United Kingdom'a ait e, ve aynı zamanda Hollanda'da, Alman Almanya'da da faaliyet gösteren bir şirketmiş. E, büyümek için, Grubhub'un açıklaması şöyle: büyümek için, dünyada e, gelişme sağlayabilmek için biz bu şirkete katıldık diyorlar. Tabii ki e, şirketlerin bu tür açılım yapması şirketlerin geleceği için önemli. Birçok şirket zaten böyle bir e, şirket evliliği gerçekleştiriyor zaten biliyorsunuz dünyada. Ya da işte e, satın alınıyorlar. Diğer şirketler, büyük şirketler e, gözünü dikiyor o şirkete ve bir şekilde satın alıyor. Biliyorsunuz bir zamanlar Trump da e, TikTok için böyle bir hamle yaptı. İşte e, Microsoft'un veya Apple'ın e, TikTok'u satın alması için uğraştı. Ancak e, bunu başaramadı. Her neyse, şimdi Grubhub'la ilgili arkadaşlar ben şu anda hala Grubhub DoorDash yapıyorum. Peki şimdi arkadaşlar ben bu işi yapıyorum biliyorsunuz. Amerika'ya geleli e, yaklaşık beş ay olacak işte. Ocak ayında geldim biliyorsunuz. Delivery işi yapıyorum.
Genelde yüzde doksan oranında Grubhub yapıyorum arkadaşlar. Şimdi Grubhub ve DoorDash arasında şöyle fark var. Aslında yaptığınız mile göre, e, verilen ücret hemen hemen aynı. Tek farkı Grubhub'da arkadaşlar müşteriler genelde tips veriyorlar. Yani DoorDash'te de veriyorlar ama ya DoorDash nasıl söyleyeyim size? DoorDash çok yoğun. Yani sürekli size, e, teklif sunuyor. Sürekli müşteriler oradan alışveriş yapıyor. Ve, e, çok büyük bir yoğunluk var, evet. Grubhub'da çok büyük bir yoğunluk yok. Ancak Grubhub'da cuma, cumartesi, pazar arkadaşlar sadece bir siparişten ben yirmi dolar kazanıyorum. Örnek veriyorum. Yani şimdi burada ne kadar kazandığımı anlatmayacağım size. Sadece kazancının Grubhub'un daha iyi, fakat, e, Grubhub her zaman size şey vermiyor. E, nasıl söyleyeyim size? Teklif vermiyor. Yani Chicago bölgesinde Aurora, Naperville, e, West Chicago bölgesinde DoorDash daha yoğun. İnsanlar daha çok oradan alışveriş yapıyorlar. Yemek siparişi veriyorlar. Bu yüzden DoorDash'te yoğunluk var. Ancak benim tavsiyem şu dört ayda edindiğim tecrübe Grubhub kullanmanız. Şimdi, e, bu satıştan sonra ne olacak? Yani Grubhub satıldı. Yani başka bir şirkete katıldı. Bu Grubhub'un sonu mu? Yoksa büyümenin, e, dünya genelinde bir büyümenin başlangıcı mı? Bunu şu anda tahmin etmek çok zor. E, ancak Grubhub'un açıklaması, biz dünyada büyümek istiyoruz, gelişmek istiyoruz, şirketimizi büyütmek adına bu şirket evliliğini gerçekleştirdik diyorlar. E, aplikasyon üzerinde herhangi bir değişiklik olmayacağını, bizim yani, e, yemek dağıtım işi yapan sürücülerin kullanmış olduğu uygulamada herhangi bir değişiklik olmayacağını, bizim herhangi bir şey yapmamıza gerek olmadığını, bizim rutin, e, yemek dağıtım işine devam edebileceğimiz, e, konusunda bilgiyi verdi zaten Grubhub. Değişen bir şey yok. Ancak önümüzdeki süreçte ne olur bunu bilmiyorum. Zaten ben ömür boyu bu delivery işi yapmayacağım. Ancak Amerika'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Amerika'da bir şeyleri rayına oturtturmak için aynı zamanda da çalışmanız gerekiyor. Ben iş sağlığı ve güvenliği, e, mezunuyum arkadaşlar. E, bununla ilgili denklik almayı planlıyorum. Sertifika programına katılmayı planlıyorum. Ancak bunun için, e, zaman gerekiyor. Şu anda da Kira ödüyoruz. Arabamızın borcu var. Yani hayatımızı geçindirmek zorundayız. Eşim çalışıyor, ben çalışıyorum. Eşim şu anda aynı zamanda avukat yardımcılığı sertifikasyon programında. Bu hafta inşallah son bulacak. O da avukat yardımcılığını kazanmış olacak. Avukat yardımcılığıyla ilgili bir şeyler yapmayı planlıyor. Belki ileride bir şirket kurarız. Bilemiyorum. Yani şu anda planlarımız var. Ancak ben de Amerika'ya geleli dört ay oldu. Bu yüzden her şey bir anda olup bitecek diye bir şey yok. O yüzden yavaş adımlarla, sağlam adımlarla ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdi bu yemek dağıtım işinde konudan konuya geçiyorum. Farkındayım ama işte konu konuyu açıyor. Grubhub arkadaşlar, benim size tavsiyem, şimdi yaşadığınız, yani hangi eyalete gideceksiniz bilmiyorum ama ben Illinois eyaleti için söylüyorum. Grubhub gerçekten de e, bence daha avantajlı. Bakın DoorDash evet çok sık size e, offers e, şey veriyor, e, teklif veriyor. İşte sürekli size aplikasyon üzerinden teklif sunuyor. üç dolar, beş dolar, üç dolar, beş dolar. Arkadaşlar bu bir zaman kaybı. Evet, e, neyse teklifi kabul etmedim. Bu arada telefon da çok sallanıyor. Yol birazcık sıkıntılı. Şimdi dediğim gibi e, üç dolarlık, beş dolarlık e, DoorDash'i kabul edeceğiniz arkadaşlar biraz sabırlı olursanız, tabii ki Grubhub'da bazen e, yarım saat, bir saat size hiç teklif gelmiyor. Diyorsunuz ki ya ne oldu, teklifler bitti mi? Yani nasıl para kazanacağım? Ancak daha sonra Grubhub kendisini bir türlü toparlıyor ve o günü güzel bir karla, güzel bir parayla bitirebiliyorsunuz. O yüzden tavsiyem Grubhub. Ancak yaşadığınız eyalette e, DoorDash belki daha iyi bir teklif sunuyordur. Onu bilemiyorum. O yüzden bu sizin yaşayacağınız ya da yaşadığınız eyalete göre, şehre göre değişiklikler gösterebilir. Evet, Grubhub satıldı. Umarım bu bizler için, yani bu işi yapan kişiler için faydalı olur. Ee, verdiği fiyat konusunda, mil, yaptığımız mil ve verdiği fiyat konusunda, dolar konusunda, ücret konusunda umarım iyileştirmeler yaparlar. Yani eğer büyürse DoorDash gibi daha fazla e, sipariş geleceği anlamına gelir arkadaşlar. Daha fazla müşteri ve bizler için daha yoğunluk ve daha çok para kazanma demektir arkadaşlar. Neyse, e, videonun sonu arkadaşlar. E, bu bilgilendirme videosuydu. Yemek dağıtım işinde, e, Amerika'ya gelip de yemek dağıtım işinde, yemek dağıtım işinde çalışmayı düşünenler, düşünen Arkadaşlar için bir bilgilendirmeydi. Grubhub'un e, başka bir şirkette ortaklığı, Grubhub'un satılması ve sonrasında neler olacak? E, ben de ne kadar bu işi yapacağım bilmiyorum. O yüzden e, bu tür şeyleri takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Ben de takip ediyorum zaten günlük gelişmeleri. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Ee, başka bir videoda görüşürüz umarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.